Buradaki F'yi düşünseniz düşünseniz ancak bir gardiyan olarak düşünürsünüz. O yüzden arkadaşlar size bir gardiyan türküsü armağan etmek isterim. Oy gardiyan, gardiyan, tabancamı ver bana. Bir hainin uğruna ceza verdiler bana. Mapushane çeşmesi yandan akıyor yandan. Mapusluk bir şey değil, yanıklık var bir yandan. Duvarı deleyim mi, yanına geleyim mi? Aç kapıyı gardiyan, üç altın vereyim mi? Aç kapıyı gardiyan, üç altın vereyim mi? Evet. Bütün kader mahkumlarına gelsin arkadaşlar.